Hazreti Hanne de öyle. Çocuğunun olmasını istiyor, dua ediyor, Rabbimiz kabul ediyor. Ve en son hamile kalınca Rabbine şöyle dua etmeye başlıyor. Ey Rabbim, karnımdaki çocuğu özgür olarak sana adıyorum. Allah Allah. Enteresan değil mi? Neye enteresan? Zaten yıllardır çocuğun olmasını istiyordu. Çocuğun olacağını hissettiği hemen onu Allah'a adamaya başladı. Gerçek mümin budur. Dünyalık bile olsa Allah'tan neyi ki çok istesin elde edince tutar yine onu Allah'a adar. Çünkü bakar ki buna en layık olan Rabbim. Kabil gibi değil, Habil gibi en çok sevdiğini adamak. Düşünebiliyor musunuz? Yıllarca çocuğun olması istiyor. Çocuğun olacağını anlayınca hamileliğinden dolayı ne yapayım? Allah'a adayayım yine. Rabbim çocuğumu sana adıyorum diyor. Benden bunu kabul buyur. Hem de özgür olarak. Bu ne demek? Hiçbir baskı altında kalmadan. Kimse dediği için değil. Başka? Kimseye gösteriş yapmak için de değil. Bu ayetten şunu anlıyoruz. Aslında gösteriş peşinde koşan riyakarlar köle ruhlu insanlardır. Öyle değil midir zaten? Dikkat edin, gösteriş peşinde koşan her riyakar aslında nefsinin kölesidir. Çevresinin kölesidir. Ömür boyu köle gibi çalışacaktır. Efendilerini memnun etmek için. Aman biraz daha iyi çalışayım daha çok beğensinler. Ya sen mecbur musun kendini onlara beğendirmeye ki? Aslında kendini kahrediyorsun değil mi? Küçük düşürüyorsun. Onlar beğensene, beğenmesene. Seni Allah beğensin. O yüzden diyor, bilen olarak Allah yeter. Ya da şahit olarak Allah yeter. Onun bilmesi, onun şahit olması sana yetmiyor mu? İşte Hazreti Hanne'nin dediği bu. Ben karnımdaki çocuğu özgür olarak sana adıyorum. Kimseye gösteriş yapmak için değil. Yani riyakarlık için değil. Kimse beğensin diye değil. Sırf sen beğenesin diye. Bunu diyor mu? Diyor. Bunu her adam diyebilir mi? Diyemez. Dünyada kaç kişi çocuğunu Allah'a adayabilir? Belki milyonda bir değil mi? Ama buna rağmen üstüne üstün diyor ki adağımı kabul buyur Rabbim. Bir de bunun endişesini taşıyor. Rabbim bu senin için azdır ama değil mi? Sen her şeye layıksın da. İşte benim elimden de bu geliyor Rabbim. O yüzden rica etsem adağımı kabul buyurur musun?
Ne büyük bir duyarlılık. Ne muhteşem bir incelik arkadaşlar. Hazreti Hanne duasının sonunda diyor ki şüphesiz sen her şeyi işitensin, her şeyi bilensin. Bu ne demek? Yani niyazım işiten, niyetimi bilensin. Allah'ın her şeyi işitmesini ve bilmesini duasına referans olarak gösteriyor. Ne demek yani? Rabbim duamı kabul et diyor. Çünkü sen her şeyi işitensin. Yani şu an benim duamı duyuyorsun. Aynı zamanda niyetimi de biliyorsun. Yani Rabbim samimi olduğuma şahitsin. Samimiyetimden dolayı kabul et. Bu özgüven ister ha, onu söyleyeyim. Bakın muhteşem bir duruş var orada. Elhamdülillah.